Arkadaşlar merhaba. Alanya Kestel mahallesindeyim. Deniz kenarına doğru gidiyorum. Gerçi karşıya geçebilir miyim bilmiyorum çünkü caddeyi ikiye ayırmışlar. Yarısı gidiş, yarısı dönüş. Arada bariyer var. Arkadaşlar muz ağaçlarını görüyor musunuz? Bakın. Muz hevenkleri ne kadar güzel olmuş. Her ağaçtan bir tane muz hevengi oluyor. Kapatmışlar. Görüyorsunuz değil mi? Çuval gibi bir şeyle, çuval daha doğrusu. Bunlar açık da şu içeridekileri çuvallarla kapatmışlar. Herhalde buralarda don olmadığına göre kuşlar vesaire muzları yemesin diye kapatmışlardır. Fare de belki gelebilir. Buralarda acaba çayır faresi mi var yoksa tarla faresi mi? Haydi bakalım, size bir soru. Daha önceki videolarımda tarla farelerinin tek eşli, çayır farelerinin de çok eşli olduğunu söylemiştim. Beyinlerindeki yapı değişikliği nedeniyle. Komut merkezi ikisinde farklı özelliklerdeymiş. Şimdi bilimsel olarak açıklayamıyorum ama bu şekilde anladığım.
Deniz kenarına geldik arkadaşlar, az kaldık. Kamyonun sesi çok bağıra bağıra geldiği için otel gibi herhalde, otel yandaki bina. İnsanlar denize giriyor arkadaşlar. Ekim'in sonundayız. Ama Alanya çok sıcak. İzmir bu kadar sıcak değil. Güneş batıyor artık arkadaşlar. Bu cadde Alanya'nın içine doğru gidiyor. Alanya, Antalya. Ama ters istikamette giderseniz havaalanı var. Gazi Paşa Havaalanı. Gazi Paşa'ya gidiyor yani. Gidiş yönü Gazi Paşa, dönüş Antalya. Arkadaşlar burada yerliden çok Rus var. Suriyeli var. Suriyelileri pek ortalıkta görmedim. Daha önceden çok sık görüyordum. İki sene önce falan. Ama Deniz kenarından dönen Rusları falan gördüm biraz önce. Tabii Rusya'nın zenginleridir kesin. Ama iki sene önce Kazakistan'a gitmiştim. bin tenge otuz beş liraydı. iki bin yirmi dört yılında bin tenge yetmiş lira. Yani iki senede bizim paramız Kazakistan tengesinin karşısında bile yüzde yüz değer kaybetmiş. Yani gerçekten çok üzülüyorum. Yani iki bin on yedide Ukrayna'ya gitmiştim. Adamlar yüz dolar alıyorlardı maaş olarak. Bizim de maaşımız bin dolara yakındı. dokuz yüz dolar falan alıyorduk. iki bin on yediden bahsediyorum arkadaşlar. Şu anda bizim maaşlar ne kadar? otuz dört, yani beş yüz dolar civarında falan. Gerçekten çok kötü. Yani asgari ücret beş yüz dolar civarında, on yedi bin lira işte. Çok kötü. İnsan çok üzülüyor. Makedonya'ya giden arkadaşlarım var. Daha önce de gitmişlerdi, bir on sene önce falan. iki bin on dörtte. Ben de iki bin on dörtte gitmiştim. Şimdi tekrar gitmişler. Adamların alım gücü yüksek. Önceden iki bin on dörtte onlardan alışveriş yapalım diye gelin, aynı tatil yörelerindekiler gibi gelin diye çağırıyorlardı. Şimdi yüzümüze bakmıyorlarmış. Çünkü bizim paramızın değeri düştü. Orada gidip bir şeyler yemek istiyorsunuz. Ama yiyeceğiniz ürünü en ucuzunu almaya çalışıyor. Eskiden öyle bir şey düşünülmüyordu ki. Karşıya geçelim arkadaşlar.
Bu yol Gazipaşa'ya gidiyor arkadaşlar. Hemen karşıya geçelim. Güneşin batışını seyredelim arkadaşlar. Arkadaşlar Alanya Kestel sahilindeyim. Güneş batıyor. Şu burnun olduğu yer Alanya'nın içi arkadaşlar. Orada kale falan da var. Sahil kenarında yürüyorum arkadaşlar. Bu şekilde sahile yol yapmışlar sahilin kenarına. Plaj aşağıda arkadaşlar. Merdivenlerden aşağı iniyorsunuz. İnsanlar denize giriyor. üç dört gün sonra Kasım ayı. Güneş kayboldu. Sahilde dolaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bunu yeni yapmışlar galiba. İki sene önce yoktu. Görmedim. Arkadaşlar Kestel sahilinde dolaşmaya devam ediyorum. elli dört numaralı plajmış.
Yarın çok kalabalık olur. Bugün cumartesi, yarın pazar. Sahil falan. İnsanlar giriyor vallahi denize. İzmir'de artık denize girilmez. Soğuktur. Gerçi burada sıcak mı deniz bilmiyorum ama sahil böyle boydan boya gidiyor arkadaşlar. Altta da dere var. Derenin şurada biraz suyu çıkmış. Ama nereden geliyor bilmiyorum. Normalde kuru, çok az bir su var. Belki de tesislerin suyudur. Aşağıda biraz su var. Buradaki tesislerden geliyor olabilir atık su. Emin değilim tabii ki. Gazipaşa'ya giden caddeye çıktım arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Her şey gönlünüzce olsun. Esenlik dolu günler diliyorum.